Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün İran sinemasının özellikle 1990 sonrasına bakacağız. Yeni nesil yönetmenler, toplumsal eleştiriler. Oldukça ilginç bir dönem, değil mi?
Kesinlikle. Uluslararası festivallerde çok konuşulan, kendine has bir dil geliştiren bir sinema bu dönemde ortaya çıkıyor.
Evet, özellikle kadınların konumu, savaşın etkileri, bir de tabii sansürle başa çıkma yöntemleri gibi konular hani hep ön planda.
Aynen öyle. Gelin bu zengin ve düşündürücü sinemaya biraz daha yakından bakalım. Nasıl olmuş da o kısıtlamalar böyle bir yaratıcılığa yol açmış, onu konuşalım.
Harika. Nereden başlayalım? Belki Mahmalbaf ailesiyle.
Çok iyi fikir. Özellikle Samira Mahmalbaf, yani çok genç yaşta sinemaya girip inanılmaz işler yapıyor.
Evet, değil mi? İlk filmi Sip yani Elma çektiğinde daha 17 yaşında ve gerçek bir olaydan yola çıkıyor.
Hı hı. Tahran'da 11 yıl eve kapatılan iki kız kardeşin hikayesi. Çok çarpıcı.
Babaları günahlardan korumak için yapmış bunu. Kur'an'a falan da göndermeler yaparak. Kızlar sonra serbest kalınca ne istiyorlar? Elma, dondurma gibi çok basit, masum şeyler.
İşte o basitlik aslında çok derin bir eleştiri taşıyor. Doğrudan değil ama çok güçlü.
Kesinlikle. İran'da kadının durumuna dair sessiz ama etkili bir başkaldırı gibi. Locarno'da ödül de almıştı zaten.
Evet. Bu dolaylı anlatım, yani sansürü aşmak için bulunan zekice yollardan biri oluyor bu dönemde. Sib'deki o sessizlik, karakterlerin arzuları üzerinden konuşuyor sanki.
Peki sonraki filmi Tahtı Siyah. O da çok etkileyiciydi.
Tahtı Siyah yani Kara Tahta, o da Kürtçe çekilmiş bir film. Halepçe katliamından sonra işsiz kalan öğretmenler var. Sırtlarında kara tahtalarla köy köy gezip öğrenci arıyorlar.
O kara tahtalar hem bir yük hem de bir umut sembolü gibi, değil mi? Bir yandan hayatta kalmaya çalışıyorlar ama sürekli bir tehdit altındalar. Belki yeni bir savaşın gölgesi.
Aynen. O belirsizlik hissi çok yoğun filmde. Puslu manzaralar, geniş planlar, o gri atmosfer, yönetmen sanki karakterlerin o kırılganlığını, doğa karşısındaki çaresizliğini görsel dille anlatıyor.
Hı. Sözden çok atmosfer konuşuyor ve tek çıkış yolu dayanışma gibi gösteriliyor.
Tam olarak öyle. Cannes'de jüri özel ödülü alması da boşuna değil yani. Samira Makhmalbaf sadece İran'la da sınırlı kalmıyor ama.
Evet, Afganistan'la ilgili filmleri de var. 11 Eylül sonrası çekilen o uluslararası projede de yer almıştı.
Doğru. Penci Asr, yani öğleden sonra 5'te, Taliban sonrası babasından gizli okula gitmek isteyen bir kızı anlatıyor.
Azar ve Düppada ise o çok daha sert bir filmdi.
Evet, sakat çocuğunu taşıması için başka bir çocuğu kiralayan baba, o taşıyıcı çocuğun giderek bir hayvana dönüşmesi metaforu inanılmaz sarsıcıydı. İnsanların nasıl duyarsızlaşabildiğini gösteriyordu sanki.
Çok güçlü bir metafor ve bu kadar genç yaşta bu kadar olgun evrensel temaları ele alması gerçekten dikkat çekici.
Peki Makhmalbaf ailesinden başka kim var bu dönemde öne çıkan?
Samira'nın üvey annesi Marziye Meşkini var. Onun da Ruzi Kehha Zen Şodem, yani Kadın Olduğum Gün filmi çok önemli.
Aa evet, o üç bölümlü film kadın olmanın farklı evreleri.
Aynen, çocukluk, gençlik ve yaşlılık. Çocuklukta ilk kısıtlama, örtünme meselesi ve oyuna devam etme arzusu. Gençlikte bisiklete binme özgürlüğü için boşanmayı göze alan AU.
O bisiklet sahnesi unutulmaz. Sanki bütün engellere karşı pedal çeviriyor.
Kesinlikle. Yaşlılıkta ise artık seçim şansı kalmamış, belki sadece eşyalarıyla baş başa kalmış bir kadın, Meskini burada daha sembolik, hatta gerçeküstücü bir dil kullanıyor.
Evet, o gençlik bölümündeki koşuyu takip eden erkekler çok alegorik gelmişti bana. Kadınların sevgi adı altında nasıl kapatıldığının bir anlatımı gibi.
Olabilir, evet. O gerçeküstücülükle özgürlük arayışını çok güçlü veriyor, farklı yaklaşımlar çıkıyor yani aynı aileden bile. Bir diğer kilit isim tabii ki Cafer Panahi.
Kiarostami'nin asistanı değil mi? Onun da ilk filmi Badkonaki Sefid, Beyaz Balon, büyük sükse yapmıştı.
Evet, Cannes'da altın kamera aldı, yine bir çocuk var merkezde, yılbaşı, o geleneksel kırmızı balık, küçük bir kız Tahran sokaklarında koşturuyor, parasını kaybediyor, başına gelmeyen kalmıyor.
Çocuğun gözünden büyüklerin dünyası. Bazen ne kadar anlamsız ve karmaşık görünüyor, değil mi?
Kesinlikle. Çocuklar bu yüzden çok önemli bu sinemada. Hani o yetişkin maskeleri yok onlarda. Daha saf bir gerçeklik sunuyorlar. Panahi da bunu çok iyi kullanıyor.
Bazıları bisiklet hırsızlarıyla falan kıyaslamıştı ama.
Yani evet, o benzetme yapıldı ama bence biraz zorlama. Beyaz balonun kendi gücü var. Daha çok o çocuğun inadı, küçük dünyasındaki büyük mücadelesi önemli orada.
Peki ya Ayna? Ayna filmi? Orada işler daha da karışıyor sanki.
Evet, Aynada Panahi kurmacayla gerçeklik arasındaki o çizgiyle oynuyor. Okuldan ele dönmeye çalışan bir kız var, kayboluyor falan derken birden küçük oyuncu kameraya dönüyor.
Ben oynamak istemiyorum diyor. O an seyirci olarak kala kalıyorsun.
Aynen. İzlediğin şeyin bir film olduğunu yüzüne çarpıyor ve seni düşünmeye itiyor. Gerçek nedir, kurmaca nedir? Panahi'nin dediği gibi ayna sadece yüzeyi değil, derini de göstermeli. Seyirciden de bunu istiyor aslında.
Ve tabii Daire, yani Daire. Venedik'te Altın Aslan alması büyük olaydı.
Çok önemli bir film. Hapisten çıkan ya da kaçan kadınlar. Tahran sokaklarında bir günleri.
Hikayeleri birleşiyor, ayrılıyor ama hepsi bir sıkışmışlık içinde.
Yönetmen diyor yani, farklı sınıflardan da olsalar İranlı kadınlar sanki görünmez duvarlarla çevrili bir dairenin içinde yaşıyorlar.
Evet. Ve bunu sinematografik olarak çok iyi veriyor. Filmin yapısı bile dairesel. Kamera hep karakterlere yakın, dar alanlar kullanılıyor, renkler soluk, atmosfer boğucu.
O sürekli kimlik sorma, izin alma zorunluluğu gibi detaylar da o görünmez hapishaneyi hissettiriyor. Yalın ama çok vurucu bir dil.
Kesinlikle. Talai Sork yani Kan ve Altın'da ise bu sefer bir cinayet üzerinden Tahran'daki sınıfsal ayrışmaya, yeni zenginlere bakıyor. Yine bir toplumsal eleştiri ama farklı bir açıdan.
Panahi gerçekten cesur bir yönetmen. Peki, bir diğer güçlü ses Bahman Gobadi.
Evet, Bahman Gobadi, o da Kiarostami'nin asistanı ama kamerasını doğrudan kendi coğrafyasına, İran Kürdistan'ına çeviriyor. İlk filmi Zamani Beraye Mestiye Espaha, Sarhoş Atlar Zamanı müthişti.
Ah evet, o film, İran-Irak sınırı, dondurucu soğuk, hasta kardeşlerini ameliyat ettirmek için çabalayan çocuklar, katırlara içki içirmeleri inanılmazdı.
Gobadi'nin sineması daha fiziksel, daha sert bir gerçekçilik taşıyor. Doğayla, yoksullukla mücadeleyi çok doğrudan gösteriyor ve genellikle profesyonel olmayan o bölgenin çocuklarını oynatıyor. Bu da etkiyi artırıyor.
Cannes'ta iki ödül birden almıştı sanırım o filmle.
Evet, hem Eleştirmenler Haftası'nda hem de Altın Kamerayı aldı. Çok güçlü bir çıkıştı. Kaplumbağalarda Uçar da benzer bir etki yaratmıştı.
Türkiye sınırındaki mülteci kampı, mayın toplayan çocuklar, bir yanda müthiş bir yaşama enerjisi, diğer yanda savaşın travması. O kadar ağır bir filmdi ki.
Gobadi savaşın çocuklar üzerindeki etkisini çok çarpıcı ve cesur bir şekilde işliyor. Tabii bu saydıklarımız dışında da isimler var.
Mesela?
Mesela Tahmine Milani var, İki Kadın gibi filmlerle daha açık feminist bir yerden konuşuyor. Rahşan Bani Etimad var, Mavi Yaşmaklı Mayıs Kadını gibi filmlerle kadınların iç dünyasını daha şiirsel anlatıyor.
Hasan Yektapanah'ın Cuması vardı, Afgan bir gencin hikayesi. O da Cannes'ta ödüllüydü. Ali Şah Hatemi'nin Barış Zamanı Şrapnelleri, savaş sonrası çocukların dramı.
Ve tabii ki Persepolis, Marjane Satrapi'nin çizgi romanından uyarlama, siyah beyaz animasyon, o da devrim sonrasına çok eleştirel bakıyordu. Cannes'ta o da ödül aldı. Yani fark edeceksiniz ki müthiş bir çeşitlilik var aslında.
Kesinlikle. Peki bütün bunlara bakınca bu sinema neden bu kadar ilgi gördü sence dünyada? Festivallerde bu kadar öne çıkmasının sebebi neydi?
Güzel soru. Belki de işin ilginç yanı o kısıtlamaların kendisi bir tür itici güç oldu. Yani devrim sonrası yasaklar, denetim, bunlar yönetmenleri ister istemez yeni, daha yaratıcı, daha sembolik yollar bulmaya itti. Ne dersin?
Çok mantıklı. Doğrudan söyleyemediklerini imgelerle, metaforlarla, çocukların masumiyeti üzerinden ya da günlük hayatın sıradan detaylarından anlatmayı başardılar.
Aynen. Bir tür paradoks gibi ama baskı ortamı dolaylı anlatımı güçlendirdi. Klasik dramatik yapıdan uzaklaştılar, daha gözlemci, daha sakin, daha sabırlı bir sinema dili geliştirdiler. Duygusal sömürüden uzak ama çok insancıl bir bakış açısı.
Çocuk karakterler dediğin gibi hem sansürü aşmak hem de saf bir gerçeklik sunmak için çok işlevseldi. Amatör oyuncular da o doğallığı pekiştirdi.
Hı hı.
Ağır tempo, sessizlikler, bakışlar hepsi anlam kazandı. Bir de tabii kadın yönetmenlerin ve kadın hikayelerinin artması da çok önemli bir özellik. Peki şu İtalyan yeni gerçekçiliği benzetmesi, Batılı eleştirmenler sıkça yapıyor bunu. Ne kadar doğru sence?
Yani evet, ilk bakışta benziyor gibi amatör oyuncular, toplumsal sorunlar, çocuklar falan ama bence ruhu çok farklı.
Nasıl yani?
Şöyle, İran yeni gerçekçiliği daha dinamik, bazen isyankar, daha dışa dönük. İran sineması ise daha meditatif, içe dönük, simgesel ve ağır tempolu. Arada ciddi farklar var bence.
Belki Batılıların ilgisinde biraz egzotizm ya da hani onaylamadıkları bir sistem içinden çıkan eleştirel seslere duyulan sempati de rol oynamış olabilir mi?
O olabilir tabii, bu da bir faktör olabilir. Ama bu filmlerin başarısını sadece buna bağlamak da haksızlık olur. Kendi sanatsal değerleri çok yüksek.
Yani asıl mesele kendi özgün sinema dillerini yaratmaları ve Doğu kültürünün estetiğini evrensel bir dille buluşturmaları diyorsun.
Aynen öyle. Kendi kültürel kodlarını kullanarak tüm insanlığa dokunan hikayeler anlatmayı başardılar. Bu yüzden sınırları aştılar.
Peki son olarak şunu düşünelim. Bu kadar baskı, bu kadar kısıtlama varken sinemanın bu kadar güçlü, eleştirel ve estetik olarak yenilikçi bir ifade biçimi bulabilmesi, bu sence sanatın en zor koşullarda bile direnme, sorgulama ve insan ruhunun o özgürlük arayışını dile getirme gücünü mü gösteriyor? Belki de bu filmlerin evrensel çekiciliği tam da buradan geliyor. Şimdi bir düşünün.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Sanatın o inanılmaz potansiyeli değil mi? Sınır tanımayan gücü.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.